Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugünkü videomuzda Minecraft oynuyoruz. Acaba açılsın siz de böyle bekleyelim. <laughs> Bu abim.
Evet, göster, başladı.
Evet arkadaşlar, bakın başladı böyle.
Şuraya koydum. Aa, gözükmüyor.
Ama burada
Elinde tutacağız o zaman.
şöyle yapalım. Arkadaşlar.
Heh, görürsün. Gördüler artık rahat. Sunucu başlatılıyor.
Bu konuşan da.
Biz demin Tuana ile oynadık değil mi?
Evet arkadaşlar.
Bir deneme yaptık. Ben de dedim hadi gel video çekelim.
Evet.
Aa, başlıyor, çok az kaldı. Hadi. Canlanma bölgesi ve tamam sanırım.
Evet.
Ve canlanma bölgesi tekrardan yükleniyor ve başlıyoruz. Arkadaşlar bu arada ben oynayacağım.
Hı hı.
Hiç biraz bilmiyor değil mi?
Evet, bilmiyorum. Aynen kardeşim Aras kanka, ben onu çok biliyorum.
Ama bu Toca Boca oynamayı çok seviyordu. Biliyordu. Aa, başladık.
Evet. Başladık arkadaşlar. Karakterimizi bir görebilir miyiz acaba?
Göremiyoruz ya. Tüh. Eşya yapacağız. Eşya nasıl yapıyormuşuz? R2 mi?
Bakın arkadaşlar.
Eşyanı. Neyse ya, çık. Çık çık çık. İnşallah akşam zombiler gelmez bu arada.
Ay arkadaşlar, çok korkuyorum. Bu arada bu televizyon ben tabletten çekiyorum.
Evet, zıplayın zıplayın. Kal.
Tap tap dedim. Ay konuşamadım arkadaşlar. Neyse şimdi bir susalım. Abi bizim dikkati dağılmasın.
Konuşabilirsin, benim dikkatim dağılmıyor.
Hayır.
<laughs>
Pardon arkadaşlar.
Onun.
Tamam şimdi 6 tane yeter. Evet.
Bugün o bizde kalıyor. Yarın gidecek.
Aynen kardeşim, Aras Kargo ve koyun var. Arkadaşlar Minecraft oynayanlar bilir, koyunlardan biz şey yapıyoruz. Aa köpek de var. Aa şey. Neydi onun ismi Tuana?
Çapo.
Hayır Çapo. Çapo.
Ne arkadaş?
Çapo. Çapo var arkadaşlar.
Hani nerede? Bakayım. Nerede?
Demin oradaydı, göstereceğim birazdan.
O kurttur.
Evet kurt. Nerede bakalım Çapo? Neredeymiş Çapo Tutiş? Aa Çapo orada.
Bakalım. Nerede?
Bak koyunları öldürüyor.
Ay ama bu çaponun kulakları yok.
Yaramaz Çapo.
Hah, ama beyaz. Çaponun beyazı. Keşke alabilsek.
Öldürüyor öldürüyor.
Keşke alabilsek.
Ne yapıyorsun sen? Aa Tuana üstümüze saldırıyor.
Aa kurt bu kurt.
Kaç.
Köpek değil. Suyun altına gel.
<laughs> Kaçıyorum.
Suyun üstünde nasıl kaçıyorsun?
Ne bileyim ben.
Nasıl kaçıyorsun?
<laughs> Aa, kaç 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 kaç.
Suyun altına gir, o zaman seni bulamaz. Köpekler sudan nefret eder.
Burada mı?
Suyun altına.
Aa gitmiş.
Suyun altına gir, orada ağacın arkasında.
Tamam gelmez artık o. Aa köy var arkadaşlar.
Arkadaşlar kör mü var?
Evet köy bulduk.
Hani?
Tuniş köy bulduk. İlk köy videomuz. Bak karşıda gördün mü, ev yapmışlar kendilerine.
Aa harika arkadaşlar.
Aa burada koyunlar.
Aa tavuklar var burada.
Evet burada şunları bir şöyle keselim.
Yatak yapmak için bu arada onlar.
Arkadaşlar biz bu oyunda hayvanlara zarar veriyoruz ama siz asla hiçbir hayvana zarar vermeyin değil mi?
Evet.
Tuana.
Gerçekte zarar vermeyin.
Onlar da bir can.
Ben mesela dün gezmeye çıkmıştım. Atıyorum. Orada bir tane köpeğin bacağı kırıldı. Ha, anladınız mı?
Aga be.
İşte siz de zarar vermeyin.
Aa gidiyoruz Tuana köye.
Köye mi gidiyoruz?
Aa kendimizi gördük Tuana.
Ey iğrenç. Kız karakter yap çabuk.
<laughs>
Kız karakter yap.
Tamam yapacağım birazdan. Aa, Tuana köy bulduk, köy bulduk. Aa tavşan.
Aa, çok
Tamam artık
<laughs>
şey yapabiliriz.
Ne, ev nerede?
Ev alalım şuradan bir tane.
Aa, köylüler.
Selamun aleyküm <laughs> köylüler.
Gibi. Ama burayı birazcık büyütelim.
Evet, burayı büyütüyor. Ama bence biz bu evi almayalım. Bu ev nasıl?
Oha, çok güzel.
Tık tık tık.
Yani açın.
Açıl. Ha.
Açıl.
Açtık. Aa, köylü.
Açıl. Nerede köy?
Bak.
Aa.
Kapıyı kapatalım. Ne haber? <laughs> Çık evimize. Oo, Tuana abisi bayağı iyiymiş ha.
Ay kaç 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 kaç. Burası onun evi.
Oo!
Oha.
Tuniş, bu ne? Oy, çok güzel.
Ama bu kale.
Kale işte daha güzel, en azından zombi baskını olduğunda burada sığınırız.
Dur bir tane de bodrum kat yap.
Tam bodrum kat yapacağız sonra.
Hadi yap.
İlerleyen zamanlarda.
Ben ölünce. <laughs>
Tövbe.
Kas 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 kas.
Şunu alalım. Heh, kapat. Hadi gel biz başka evlerde dolaşalım.
Ha.
Aa Tuana bu evde çok güzel bak.
Ha.
Tam bezlik.
Ha. Ha.
Vaa!
<laughs>
Arkadaşlar siz bunun neler dediğine bakmayın. Çünkü bunlar tam bir biliyorsunuz ki koca burunlu. Tuana şu an kamerayı göstermiyorsun.
Ama ben de izlemek istiyorum.
İzleyemiyor mu? Aa bu Tuana burası bizim evimiz olsun baksana da.
Evet çok güzel ya. Harbiden. Hadi bir tane de bodrum kat yap. Geliyorlar.
Tamam bir dakika dur. Şuraya düzenlememiz
Ayağıma bakın artık. <laughs>
Şöyle bir tane daha koyarsak.
Ayağıma bakın.
Şu olur mu?
Ay, kamera nerede?
O kamera. Ha tamam.
Kamera. <laughs> Ayağımı koyuyorum.
Ya Tuana.
<laughs>
Arkadaşlar Tuana'nın
Hadi arkadaşlar bir videomuzda sonuna geldik.
son. Arkadaşlar part 2'sini de çekeceğiz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Değil mi Tutiş?
Evet arkadaşlar.
Şu anda böyle görmeyenler için evin içini daha rahat gösterebilirim.
Evet.
Göstereyim bekle.
Tamam hadi.